Ünlü sanatçı Kayahan'ın kızı Beste Acar'ın iki bin yirmi ikide evlendiği eşi Evren Bölek eski karısının nafakasını ödemeyince eve haciz geldi. Hem haciz hem de eşinin umursamaz tavırlarıyla karşı karşıya kalan Beste Acar boşanma kararı aldı. Evren Bölek ile ilişkilerinin üçüncü ayında evlilik kararı alan ve iki bin yirmi ikide nikah masasına oturan Kayahan'ın kızı Beste Acar evliliğinde yaşadığı krizle gündem oldu. Evliliklerinde iki yılı doldurmalarına az bir zaman kalan ünlü çiftin evliliğini derinden sarsan konunun nafaka olduğu ortaya çıktı. Sabahta yer alan habere göre Evren Bölek eski eşi Ece Taşkın olan nafaka borcunu ödemedi. Duruma öfkelenen Taşkın ise icra davası açtı. İcra memurlarına da geçen hafta Beste ve Evren Bölek çiftinin evine haciz için gitti. Kapıyı Beste Acar'ın annesi Nur Hanım açtı ve karşısında icra memurlarını görünce büyük şok ve üzüntü yaşadı. Fenalaşan Nur Hanım'ın durumunu duyunca eve koşan Beste Acar, kocası Evren Bölek'in eski eşi Ece Taşkın'a nafaka parasını ödemediğini öğrenince çok sinirlendi. Eşinin borcunu kapatan Beste Acar, bitmeyen borçları nedeniyle iki yıllık eşinden boşanma kararı aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.